İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Himmet Can. 8. dersin videosunu çekiyoruz şu anda. Yani 8. hafta. Dersimizin adı bildiğiniz gibi Gruplar Teorisi M 542. 8. hafta ders 8 Tamlık Bölgeleri. Konumuz bu dersin konusu, bu haftanın konusu tamlık bölgeleri arkadaşlar. Şöyle tanımımızı yapalım. Tanım diyelim arkadaşlar. Tanım diyelim arkadaşlar. Saati, zamanı anlamak için saati koymayı unutmuşum. Şimdi bu dersleri arkadaşlar böyle olağanüstü durumlar olduğu için elde imkan yok. Doğru dürüst alet edevat yok. Evde kendi iPad'imizde çekiyoruz. Dolayısıyla bunu YouTube'a yüklemek falan teknik şeyler oldukça zor. İnternetlerde yoğun olduğu için kısa kısa videolar çekmek zorundayız. Yapılacak başka bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde derslerimizi devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. Tamlık bölgesi kavramını tanımlayalım. Tanım diyelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Birimli, değişmeli ve sıfır bölensiz. Sıfır bölensiz. Sıfır bölensiz bir D halkasına bir tamlık bölgesi denir. Tamlık bölgesi denir. Peki arkadaşlar.
Şimdi o halde tanıma bir diye bakarsak elimizde bir halka var. Eğer bu halka birimli, değişmeli ve sıfır bölensiz oluyor ise bu takdirde bu halkaya bir tamlık bölgesi diyoruz ve tamlık bölgeleri genel olarak D harfiyle gösterilir. Sembollerin bir önemi yok arkadaşlar. İstediğimiz şeyle gösterebiliriz. Elbette o halde halkaya ilaven 3 şartımız var. Birimli olacak, değişmeli olacak ve sıfır bölensiz olacak. Bu üç şart sağlanıyorsa halkaya bir tamlık bölgesi denir arkadaşlar. Örnekler verirsem, örnekler 1. Elbette ki arkadaşlar Z tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar, kompleks sayılar neydi? Bunlar birer halkaydı. Birimlidir. Birim elemanı 1, 1, 1. Değişmelidir ve sıfır bölensiz olduğundan bunlar tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar, kompleks sayılar bir tamlık bölgesidir. Bunlar bir tamlık bölgesi. Peki arkadaşlar 2Z yani çift tam sayılar nedir? Birimi olmadığından bunun 2z'nin birim eleman 1. Burada 2z 2'nin katları olduğu için birim eleman yok. 2z'nin birimi yok. Birimi yok. Dolayısıyla 2z bir tamlık bölgesi değildir. Bir tamlık bölgesi değildir arkadaşlar. Değildir. 2z bir tamlık bölgesi değildir. Üçüncü olarak Z diyelim 20. Ne olur? Z20 artı çarpıya göre bu arkadaşlar birim eleman vardır. Değişim özelliği vardır. Fakat bu halka sıfır bölenlidir. Geçen derste yapmıştım bu sıfır bölenli olduğundan sıfır bölenli.
Bölenli. Nasıl sıfır bölenli? Mesela işte 4'ün denklik sınıfı çarpı 5'in denklik sınıfı neydi? Eşittir 0'ın denklik sınıfı. 0 bölenleri bunun 4 ve 5'tir örneğin. Dolayısıyla bu 0 bölenlidir. Yani bu halka 0 bölensiz olmadığından 0 bölenli. Dolayısıyla bu bir Z20 nedir? Sıfır bölensizlik şartı sağlanmıyor. Yani bu ikisi de sıfırdan farklıyken çarpımı sıfır olduğundan bu Z20 sıfır bölensiz bir halka değildir. Dolayısıyla Z20 bir tamlık bölgesi değil. Bu da bir tamlık bölgesi değil. Ne oluyor? Birim eleman var, değişme özelliği var ama bu halka sıfır bölenli. Yani sıfır bölensiz olmadığı için bu halkada ne oluyor? Bir tamlık bölgesi değildir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir teoremimiz var. Teorem diyelim. N büyük bir pozitif tam sayı olmak üzere Zn bu halkanın Zn'in bir tamlık bölgesi, Zn'in bir tamlık bölgesi olması için gerek ve yeter şart Zn'in bir tamlık bölgesi olması için gerek ve yeter şart N'in asal olmasıdır. N'in asal olmasıdır. Yani N'in n doğal sayısının, n pozitif tam sayısının asal olması gerekir arkadaşlar. Bu teoremin ispatı 141. sayfadadır. Teorem 14.1.3 diyebiliriz arkadaşlar. Bakarsınız oradan ispata, detaylara. Şimdi bir başka teoremimiz arkadaşlar. Teorem. Şimdi ne olsun? D bir tamlık bölgesi.
D bir tamlık bölgesi ve A'lar, B'ler, C'ler aittir. D'den alınan elemanlar olsun. A, B, C'ler D'den alınan herhangi keyfi elemanlar olsun. Eğer A farklı sıfır için, yani A sıfırdan farklı olmak üzere A çarpı B o da eşittir A çarpı C ise B eşittir C'dir. Bu teorem bize neyi söylüyor arkadaşlar? Bu teorem bize şunu söylüyor. Bir tamlık bölgesinde soldan kısaltma vardır. Benzer olarak sağdan kısaltma da tanımlanabilir. Bunlara yani bu ne oluyor? A sıfırdan farklı olduğu için bunun efendim çarpmaya göre tersi vardır. Ve dolayısıyla efendim soldan kısaltma geçerlidir diyor. Soldan kısaltabiliyoruz. Dolayısıyla demek ki kısaltmalar aslında bir tamlık bölgesi içerisinde geçerli olmuş oluyor. Bu teoremin ispatı da izlediğimiz kitabın 142. sayfasında görülebilir arkadaşlar. Oradan ispatın detaylarını lütfen bakın, izleyin. Şimdi bir örnek yapayım arkadaşlar. Bir başka örnek. Şuna bakalım arkadaşlar. Görmüştük Z2 direkt toplam Z3. Bu halkaya bakalım. Bu halka birimli ve elbette değişimlidir. Ve bu halkanın birim elemanı da arkadaşlar birim denklik sınıfı ve birim denklik sınıfı. Yani burası bu Z2'nin birimi, bu da Z3'ün birimi. Bu direkt toplam halkası birimli ve değişimli bir halkadır. Fakat Fakat sıfırın denklik sınıfı 1'in denklik sınıfı çarpı 1'in denklik sınıfı sıfırın denklik sınıfı. Bu çarpımı bakarsak arkadaşlar elbette sıfırın denklik sınıfı sıfırın denklik sınıfı. Ne görüyoruz arkadaşlar? Bu da sıfırdan farklı. Eşit değil sıfır. Evet. Bu da eşit değil sıfır. Sıfırdan farklı. Her ikisi de sıfırdan farklı olmasına rağmen çarpım sıfırdır. Bunun anlamı bu Z2 direkt toplam Z3 nedir? Sıfır bölenlidir. Yani sıfır bölensiz olmadığından Z2 direkt toplam Z3 sıfır bölenlidir. Yani sıfır bölensiz olmadığından Z3 bir tamlık bölgesi değildir. Tamlık bölgesi değildir. Evet. Burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Yukarıdaki teoreme bakarsak neydi bunun tamlık bölgesi olması için Z'nin N'in asal olmasıydı. Şimdi bakalım arkadaşlar burada Z2 2 asal, Z3 3 asal. Dolayısıyla iki tane tamlık bölgesinin direkt toplamı bir tamlık bölgesi olmak zorunda değildir'in örneğidir arkadaşlar. Bu önemli bir örnek. Yani diyoruz ki iki tane tamlık bölgesinin direkt toplamı, iki tane tamlık bölgesinin direkt toplamı her zaman bir tamlık bölgesi olmak zorunda değildir arkadaşlar. Teşekkür ederim.